Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama 150 ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebiyle altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1682 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1682 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın 2743 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2782 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın 5486 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5564 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 10.963 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.077 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.249 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.419 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 11.258 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.366 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1116 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1239 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1628 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1938 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.